Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nefes Kesen'le beraberiz. Nefes kesen nedir diyeceksiniz. Nuri Bey'e soruyoruz. Nefes kesen nedir?
Nefes kesen öncelikle e, Türk tüketicisinin gerçek anlamda roller coaster'la tanıştığı e, üründür.
Hı hı.
Avrupa'daki en yüksek dokuzuncu e, yüksek roller coaster'lar sıralamasında yer almaktadır.
Hı hı.
E, bu tarzdaki teknolojinin geldiği en son noktalardan birisidir.
Türkiye'de bu.
Hayır, dünyada da.
Dünyada da
Dünyada da bu tarz e, e, tren teknolojisinde, hızlı tren teknolojisinde gelinen en son noktalardan birisidir.
en son noktalardan bir tanesi. Muazzam bir teknolojisi var. Nedir bu? Hemen bunu sormak istiyoruz. Tabii ki teknolojide bir kere üç saniyede yüz on kilometre çıkıyor.
Evet, yaklaşık üç saniyede yüz on kilometre hızla fırlatıyor.
Nasıl çıkabiliyor?
E, şu arkamızda görmüş olduğunuz e, raylar üzerinde e, dikey motorlar var. Linear e, Motor Synchronized denilen bir e, teknoloji bu, L S M.
Hı hı.
E, roller coaster'ın vagonları e, istasyondan geldikten sonra o motorların üzerine bir anda üç megawattlık e, elektriğe maruz kalıyor. üç megawattlık elektrik e, motorlarla e, vagonun altındaki e, motorları harekete geçirip e, üç saniye gibi kısa bir e, sürede yüz on kilometre hızla arkada görmüş olduğunuz yaklaşık elli metre yüksekliğindeki e, kuleye çıkartıyor.
Hı hı. Evet.
Ondan sonrası artık yer çekimi ve e, kazanılan enerjiyle hayırlı işler.
Hayırlı işler diyorsunuz. <laughs> Ondan sonra gerçekten e, taklalar atıyorsunuz, dönüyorsunuz. Ama o kadar hıza ulaşıyor. E, ne kadar bir ağırlık mesela. O, o mutlaka bu mu-, muhteşem bir mühendislik harikası ilk başta.
Evet.
Yani sadece motorlar fırlatsın sonra hadi bakalım durduğu yerde denmiyor.
Evet.
Çünkü ona göre bir ağırlık hesaplaması yapılıyor. Kaç kişi alıyor?
on altı kişilik kapasitesi var. Yaklaşık yedi tonun biraz üzerinde ağırlığı var vagonların.
Hı hı.
Yani yedi tonluk bir kütleyi yüz on kilometre çıkartmak için gerçekten de ileri mühendislik çalışmaları gerekiyor.
Muazzam bir.
Bunun sırf mühendislik çalışmaları yaklaşık sekiz ay civarında falan sürdü bu programlamak için.
Kesinlikle. Hı hı.
E, yerimiz özel olarak tasarlandı. Bu mekan özel olarak tasarlandı.
Tasarlandı.
E, İsviçreli e, ve Alman firmalar tarafından mühendislik hesapları yapıp im-, imalatları yapıldı. Yaklaşık da e, bir, bir, ay, bir yıl civarında da bunun montajı ve e, Türkiye'ye geliş işlemleri sürdü.
Hı hı.
E, ve bir Nisan'dan itibaren de Türk tüketicisine hizmet vermeye devam ediyor.
Devam ediyor.
Oldukça da rağbet görüyor.
Peki şu kadar kiloya kadar alacak diye bir sınır var mı, yoksa bu belirlenmiş bir düzey var? Yani zaten onu geçemez dedik.
Boy sınırları var. Genelde bu tip ünitelerde üreticiler tarafından tarif edilen alt ve üst boy sınırlamaları vardır. Bir de yani görüntü itibariyle gerçekten hani koltukta güvenli bir şekilde oturmasına engel kilodaki insanların binmesine izin verilmez.
Hı hı.
Onların güvenliği açısından, çünkü güvenlik her şeyden önemlidir.
Evet.
Bu tip profesyonel yönetilen, profesyonel yönetilen parklarda özellikle çok önemlidir.
Kesinlikle. Can taşıyorsunuz yani.
Biz de bu ünitelerin her birinin seçiminde, mühendislik hesaplarında ve işletme, işletilmesinde bunlara çok önem gösteriyoruz.
Ya düşünebiliyor musunuz? yedi tonluk bir ağırlık yüz on kilometreye çıkıyor. yüz on kilometre çıktıktan sonra görmüş olduğunuz gibi tavana elli metre yüksekliğe çıkıyor. Oradan aşağı iniyor, taklalar atıyor. Arkasından duruyor.
Evet.
Nasıl duruyor? <laughs>
Bu da e, çok uzun e, yıllardır denenmiş ve çok son derece teknolojinin en güvenilir e, frenleme sistemi olan manyetik fren, manyetik fren, mıknatıs e, yöntemiyle.
Manyetik fren.
E, şu arkada görmüş olduğunuz bıçaklar vardır. Bunlar manyetik frenler. Bakın şu anda e, o yüz on kilometre hızla gelen yedi tonluk kütleyi e, çok kısa bir mesafede e, hızını azaltıp istasyona güvenle girmesini sağlayarak e, sonlandırıyor eğlenceyi.
Peki alttan o çıkan amortisör gibi böyle aynalar var. Onlar ne işe yarıyor?
Onlar manyetik bıçaklar.
Bıçaklar.
Evet, alttan e, ters e, mıknatıslamayla yapıp orada frenleme yaptırıyor, yumuşatıyor.
Hı hı.
Birdenbire kesmiyor, yumuşatarak yapıyor. Çünkü ta geriden itibaren geliyor bu kademeli kademeli. E, o nedenle e, burada rahatlıkla durabiliyorlar o hızla gelen büyük kütle.
Duyuyorum, eminim ki Hürdan bu kadar anlattığın cesaretin var mı binmeye diyeceksiniz. Ben adrenalin bağımlısıyım. O yüzden nasıl oluyormuş hemen sizlere gösteriyoruz. Evet, şu an dediğimiz noktaya geliyoruz. üç, iki, bir, gidelim! üç sayacağız. Ondan sonra bir anda yüz on kilometre. Takla atıyoruz şu an. Ve arkasından tekrar yan dönüyoruz. Sonra G kuvveti yiyoruz. Woohoo diyorum yani kesinlikle yüz on kilometre elli metre dedi. Beni kandırdı Nuri Bey. Bence elli metre değil orası.
Aslında teorik olarak e, yani projesi elli metre çelik konstrüksiyon var. Fakat en üst noktaya gittiğiniz zaman aşağıya baktığınızda bir yirmi metre daha e, derinlik görüyorsunuz. Çünkü bir şelalenin bulunduğu bir tepenin üzerine konumlandırdık. En üst noktada yaklaşık yetmiş metreyi hissediyorsunuz.
Evet.
Orada kısa bir <laughs> süre veriyor.
Teşekkür ederim. Yet- yetmiş metre yüz on kilometre hızla çıktık.
Bunu da şimdi söylemek <laughs>
Şaka maka gerçekten acayip eğleniyorsunuz. Bağıracak vakti buluyorsunuz ama bir dakika sürüyor galiba, değil mi?
yaklaşık bir dakika, kırk.
Tam bir dakikada olay bitiyor.
Evet evet.
Ama yani hayatınızda heyecanlı, muhteşem bir mühendislik harikasıyla ulaşıyorsunuz. Kaçıranlar için tekrar söylüyoruz. üç saniyede yüz on kilometre yedi tonluk bir e, cihaz çıkıyor ki bunun üstünde ekstra ağırlık da var insanlar.
Tabii ki insan
İnsanlarla beraber çıktıktan sonra taklalar atıyorsunuz ve mıknatıs sayesinde duruyorsunuz o hızda ve tam bir dakika sürüyor. Heyecan doruğunda yaşıyorsunuz. İşte bir e, tema parkında bir roller coaster'ın çalışma prensibini sizlere zevkle anlattık.